Evet, şimdi e, kıymetli katılımcılar hemen diğer sunumumuza geçeceğiz. E, örgütte negatif, negatif karma, öğrenci algıları üzerinden örgütsel muhalefet ve sinizm ilişkisinin değerlendirilmesi. Nesrin Şalvarcı Türeli, Ümit Can Öztürk. Nesrin Hanım'ın doçentlik e, dosyasına rapor yazmışız. E, demin buradaydı, herhalde buradadır. <laughs> Nesrin Hanım, siz mi sunacaksınız? Ya da Umut Bey mi sunacak? Evet. Ses geliyor mu? Ses geliyor mu arkadaşlar?
Hocam sesimi aç açmadan baş paylaşmışım. Tekrar açıyorum. Merhabalar tekrar.
Merhaba Nesrin Hanım.
Merhabalar hocam.
Evet. Güzel bir başlığınız var. Merakla bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun Sayın Hocam. Ee, ben sizin oturum başkanlığı yapınca daha da heyecanlandım. Az önce dediniz ya hani sesimiz titriyor diye.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Şimdi benim hala daha <laughs> sesim titreyecek, emin olun buna.
<laughs>
Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ee, biz e, örgütte negatif karma ile ilgili çalışmayı yaparken iki arkadaş çalıştık. Ee, arkadaşım Umut Can Öztürk'le beraber bu çalışmayı hazırladık ve bu çalışmadan yola çıkarken e, üniversite topluluğu üye, topluluklarına üye olan öğrencilerimizin örgütsel muhalefet ve örgütsel sinizm algıları, yani iki tane e, algının e, aralarında bir ilişkisel bağ olmadan e, nasıl etkilediğini, yani buradaki amacımız istatistiki sonuçların literatürdeki diğer çalışmalara göre farklılığını gözlemleyebilmek. Yani iş akdi olmadan e, acaba bu negatif algı hala oluşup oluşmadığını tespit etmek amacıyla kurduk. E, tabii ki bir örgütsel e, bir temanın e, geri kalan, e, nasıl diyeyim, teorik geri yapısını da görmek lazım. Bu açıdan e, örgütsel muhalefet nedir diye baktığımız zaman bizim örgüt içerisinde kaynakların kısıtlı olduğunu görüyoruz. Kaynak kısıtlıysa çatışmanın orada olması da normal bir süreç. Örgüt içinden çıkan farklı seslerin doğru yönlendirilmesi ve doğru anlaşılırsa örgütsel ilerleme içinde yararlı bir enstrüman haline gelebilir aslında bu tür çatışmalar. Peki örgütsel e, muhalefet nedir dediğimizde örgütsel yöntem e, örgütün e, politikaları işleyişiyle alakalı olan farklı düşünceler, görüşler, zıt fikirleri dile getirme, örgütte yeni bakış açılarının ortaya çıkması açısından son derece yararlı girişimler.
Ancak örgütsel muhalefet e, doğru yönetilmezse ve örgütsel hastalıklara neden olabilirse dönüşüm başlıyor ve yani negatif bir dönüşüm başlıyor. Olumsuz, intikamcı davranışlar açığa çıkabiliyor. İşte bu hastalıklardan biri de işgörenlerin örgütün kararlarına artık inanmamaya başlamaları, niyetlerine iyi niyet olmadığına inanmaya başlamaları, yöneticilerin gerçek karakterlerini yansıtmadıklarına inanmaları gibi olumsuz duygular ve inanışlar ortaya çıkabiliyor. E, bu eylemler tecrübelerle ortaya çıkıyor. İşgörenin örgüte ilişkin genel ve özel eleştirel bir ortaya çıkıyor. İşte burada e, sinizm bireyin içerisinde bulunduğu örgüte karşı göstermiş olduğu olumsuz bir tavır. Bu tavır e, diğer e, üyelere de yansıdığı zaman örgütsel bir sinizm haline ortaya çıkmaya başlıyor. Peki sinizmi de baktığımız zaman üç bileşenden bahsedebiliriz burada. Dürüstlükten, güvenilirlikten yoksun bir örgüt inancı, örgüte karşı geliştirilen olumsuz bir tepki, etki, örgüte karşı kritik ve küçültücü davranışlara yönelmeyi görüyoruz. Sinizmin boyutlarında üç boyutu görüyoruz. Bunlar bilişsel boyut, duygusal boyut ve davranışsal boyut. Bilişsel boyutta örgüte karşı duyulan olumsuz duyguları içeren bir inancımız var. Genellikle dürüstlük eksikliğinin olduğuna dair bir inanç. Yani burada örgütü güvenmiyoruz. E, üyeler örgüte duyacakları güvenden dolayı sorun yaşanacağına inanırlar. Duygusal boyutta ise artık e, burada gelen olumsuz durumlarla karşısında duygusal tepkiler vermeye başlıyoruz. Artık tepkiler fikirsel boyuttan çıkıyor, duygusal tepki boyutuna geçiyor. Üye örgüte açıkça olumsuz duygular yaşamaya başlıyor, yansıtıyor da. E, davranışsal boyutta artık olumsuz tavır ve davranışlar da bulunuyor. Örgüt içinde sinik bireyler, örgüt içindeki gelişmeler hakkında kötümser tahminlerde bulunma eğiliminde olabiliyor ve negatiflik ön plana çıkıyor. Genellikle küçük düşürücü davranışlarda da bulunabiliyorlar. Ee, örgütsel muhalefette artık devreye ne giriyor dedik, tepkilerimizi gösterebilme. İşte burada memnuniyetsizlikten kaynaklanan tavır, e, örgütsel statükodan farklı bir konumun savunulması gerektiği, açık protesto ve itiraz etmenin ortaya çıktığı, doğası gereği çekişmeye dönüştüğünü, ağırlıklı olarak da ilke meselelerini içerdiğini görüyoruz. Burada da üç boyutumuz var. Bunlar açık muhalefet, haber uçurma ve örtük, gizli boyutlarımız.
Açık muhalefetle iş gören düzeltilmesini istediği negatif durumu karşı tarafa düşüncelerini, bu sorunları ortaya kaldırmaya yönelik aktif eylemler de bulunabilir. Müdür, amir gibi yönetim kademesinde bulunan kişilere anlaşılır, açık, yapıcı bir dil ile ifade etmesi şeklinde tanımlayabiliriz. Haber uçurmada ise örgüt içinde kimseye karşı fikirde olduğunu meseleyi anlatmıyor. Ya da itiraz etmeden karşıt görüşte olmayı, muhalefeti haber uçuran boyutunda kullanıyor. Kullandığı basın, politik kaynakların dışında aile, eş üyelerle, aile üyeleri, iş dışı arkadaşlarla, yabancılarla ifade etmeyi tercih ettiğini görüyoruz. Gizli muhalefet biçiminde ise işgörenler düşüncelerini ifade etme konusunda yeterli imkan bulamadıklarını hissettiklerinde ortaya çıkıyor. Bunun neticesinde işgörenler bireysel olarak engellendiklerini hissediyorlar ve örgüt içerisinde konunun muhatabı olmayan kişilere, kendi gibi engellenmiş hisseden işgörenlere daha agresif olarak ifade ediyorlar. Biz burada üç, iki tane ölçek kullandık. Bir sinizm ölçeğimiz, diğeri muhalefet ölçeğimiz, örgütsel muhalefet, bir de demografik sorularımız var idi. Bu ölçeklerdeki e, ölçekleri kime uyguladık? Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi, Süleyman Demirel Üniversitesi'nden ayrılan, oluşturulan küçük üniversitemiz. Burada kırk yedi tane kayıtlı topluluğumuz var, öğrenci topluluğumuz var ama bunun yirmi bir tanesi faal durumda. altı yüz elli üyesi var. Biz yüzde doksan güven aralığında yüz doksan iki kişi öğrencimizle bu anketi uyguladık. Ve hipotezlerimizi örgütsel sinizm ve örgütsel muhalefet tutumları arasındaki anlamlı ilişki ve demografik özelliklerle farklılık gösterip göstermediği üzerinden tespit etmeye çalıştık.
Evet, Nesrin Hanım, o bulgularınızı biraz daha hızlı söylerseniz.
Hemen söyleyeceğim Sayın Hocam.
Aha.
E, güvenilirlik boyutlarımız e, yüksek ve ortalamanın normal düzeyinde çıktı. E, demografikte baktığımız zaman e, yaklaşık yüzde elli durumunda gördük kadın ve erkek öğrencilerimiz üzerinde. Sinizm ölçeğine baktığımızda e, bilişsel boyutta iki ifadenin değerlerinin eşit değerde olduğunu görüyoruz. Benzer değerde. Davran, duysal boyutta ise bir değerimizin kulübü düşündükçe sinirlenirim değeri ifadesi yüksek değer alırken endişe duygusu kaplar boyutun ifadesi daha düşük bir değer almış durumda. Biz bu durumda bu, da, bu duruma bağlı olarak üyelerin örgütte bulunmaktan huzurlu olduklarını söylemek, yani burada evet ifadelerimi söyleyebilirim ama Örgütte bulunmaktan da mutluyum diyor. Yan, yani söylemenin yanlış olmadığı boyutunda. Davranışsal boyutta ise ifadelerin olumsuz olmasından yola çıkarak duygusal boyutta olduğu gibi katılımcıların örgütlerini eleştirmeye, dalga geçme ve küçümseme davranışlarına yönelmediklerini görüyoruz. Yani burada sahipliğin de ortaya çıktığını söyleyebiliriz. E, muhalefet ölçeğine baktığımız zaman açık muhalefet boyutunda katılımcılar tartışmaktan kaçınırken örgütü adına ılımlı taleplerde bulunduğunu ifade edebiliriz. Açık muhalefet boyutundaki sonuçlara bakarak. Haber uçurma boyutuyla ilgili olarak katılımcılar herhangi bir sıkıntı ya da yanlışlık gördüklerinde konuyu örgüt içerisinde çözmeye yöneldikleri, dışarıya mümkün olduğunca yansıtmamaya dikkat ettiklerini ama e, ifade etmekten de çekinmediklerini söyleyebiliriz. Ölçük muhalefet boyutunda ise katılımcılar üstü kapalı ve imalı yaklaşımlarda dansa açık e, ve kendilerini ifade etme yoluna gittiklerini, küsme ve duygusal boyutta tepkisel olma tutumlarından kaçındıklarını ifade edebiliriz. Evet, biz burada e, T-testi sonuçlarına göre e, sinizm düzeyleri ve cinsiyette bir farklılık gösterdiğini bulduk. Erkeklerin sinizm skorları kadınlara göre daha yüksek. E, bölümlere göre farklılığa baktığımız zaman katılımcıların eğitim düzeyleri ile sinizm düzeyleri örgütsel muhalefet tutumları arasındaki ilişki incelendiğinde sadece sinizm ölçeğinde yer alan bilişsel alt boyut eğitim düzeyine göre farklılaştı. Ee, şöyle şey yapalım. Yaş ile ilgili ölçeklere baktığımızda da Spearman korelasyon testiyle inceledik. Yaş ile sadece açık muhalefet alt boyutuyla anlamlı ve negatif bir ilişkiye sahip olduğunu gördük. Yani yaş yükseldikçe açık muhalefet boyutunun aldığı skorlar giderek düşüyor. E, bütün ölçekler normal dağılımda olduğu için Pearson korelasyon testiyle yapmış olduğumuz analizlerde e, boyutlar arası, alt boyutlar arasında ilişkiyi inceledik ve sinizm ölçeği ile alt boyutlar arasındaki ilişkilerde sinizm ölçeğinin en yüksek oranda e, olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sinizm ile muhalefet arasında ilişki zayıf da olsa da pozitif yönlü olduğunu görüyoruz.
hipotezlerimizin bu bağlamda kabul red tablosunu gösteriyoruz. E, sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. E, örgütsel sinizmde muhalefetin de başlangıç noktası örgütsel düzeyde e, oluşan problem negatif içerikli duygu ve iletişimdir. Burada bir negatif hissi verirsiniz. Çalışmanın sonucunda biz iki tutum arasında da düşük bağlamda da olsa pozitif yönlü bir ilişki tespit ettik. Yani üyelerin örgütlerine karşı alaycı bir tutum geliştirme niyetlerine olduğu gibi muhalefet tutumlarında da artış gözlenebileceğini araştırma sonucunda tespit ettik. Sayın Hocam, sabrınız için teşekkür ediyorum. İlk başta evde bir gürültü oldu. <laughs> Çok özür diliyorum. Sesim titredi.
Estağfurullah.
Çok affedersiniz.
Evet. Nesrin Hanım çok Evet, Nesrin Hanım çok teşekkür ediyoruz.
Çok, evde olmayı çok önemli.
Hakikaten e, güzel bir sunumdu. Çok e, zamanda tamamladınız. Ben e, kısaca şey sorayım. Dikkatimi çekti.
Tabii Sayın Hocam.
Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama bayanlarda daha mı yüksek sinizm gibi bir şey?
Erkekler, erkekler daha yüksek çıktı hocam.
Erkekler daha mı yüksek çıktı?
Erkekler daha çıktı.
Evet. Bir de şöyle bir şey e, geçti herhalde. Yaş ilerledikçe e, daha mı politik oluyoruz gibi.
Evet, yaş ilerledikçe bu durum daha düştü. Evet hocam, yani çok fazla göstermemek, yani biraz da anlayış oranımız artıyor herhalde. Gençlikle beraber bu biraz yükseliyor. Belki de daha sonra tolere etmeyi öğreniyoruz belki de.
Ha, belki de evet. Evet, e, kıymetli katılımcılar,